Bir bebek doğduğunda, anne sütü en iyi besin kaynağıdır. Bazı durumlarda anneler bebeklerine sütün oda sıcaklığında ne kadar süreyle saklanabileceğini merak edebilirler. Bebek sütü, hijyenik koşullarda saklandığında ve doğru şekilde ısıtıldığında bebek için oldukça sağlıklı bir seçenektir. Ancak, sütün kalitesi ve besleyiciliği açısından belirli kurallara dikkat etmek gerekmektedir. Bebek sütü oda sıcaklığında 4 saat kadar dayanabilir. Bu süreden sonra sütün içindeki besleyici maddelerin değeri azalır ve bakteri üremesi meydana gelebilir. Bu nedenle, bebeğinizi beslemeden önce sütü mutlaka kontrol etmelisiniz. Eğer sütün koku, renk veya kıvamında herhangi bir değişiklik fark ederseniz, sütü kullanmadan önce atmanız önemlidir. Bebek sütünü oda sıcaklığında saklamak için açık bir kap kullanmamalısınız. Bebek sütünü temiz ve hava geçirmez bir kapta saklamalısınız. Şeffaf plastik veya cam kaplar, sütün besin değerini korumasına yardımcı olur. Sütü direkt güneş ışığına maruz bırakmamalısınız ve sütü oda sıcaklığında bekletirken sıklıkla çalkalamalısınız. Bebek sütü oda sıcaklığında saklandığında, mikroorganizmaların çoğalma riski artar. Bu nedenle, kullanılmayan sütü hemen buzdolabına yerleştirmeniz önemlidir. Sütü buzdolabında saklamak için, temiz ve sterilize edilmiş bir biberon veya saklama kabı kullanmalısınız. Sütü buzdolabında en fazla 48 saat saklayabilirsiniz. Buzdolabı olmadığında bebek sütünü saklamak için en iyi seçenek, düşük bir sıcaklıkta olan bir buzdolabıdır. Buzdolabının içine sütü en kısa sürede koymalısınız ve buzluk kısmında saklamalısınız. Bu şekilde 24 saat boyunca sütü koruyabilirsiniz. Ancak, yolda ya da seyahatteyseniz ve buzdolabı bulma imkanınız yoksa, buzdolabı olmadan sütü saklamak için yetersiz plastik poşetler veya termos kullanabilirsiniz. Ancak, bu durumda sütün tazeliğini ve besleyici değerini kaybedebileceğini unutmayın. Bebek sütünü düzgün şekilde saklamak, bebeğinizin sağlığı için son derece önemlidir. Sütü hijyenik koşullarda saklamak, besin değerini korumak ve enfeksiyon riskini azaltmak için mutlaka belirli kurallara uymalısınız. Bebeğinize en taze ve sağlıklı besini sunmak için sütün saklama süresine ve koşullarına dikkat etmeniz büyük önem taşımaktadır. Sütü oda sıcaklığında saklama şartları. Sütün oda sıcaklığında saklanabilmesi için uygun koşulları sağlamak önemlidir. Süt, hava, nem ve ışıktan etkilenebileceği için doğru saklama yöntemleri kullanılmalıdır. Hava, sütün hava ile temas etmesi bozulmasına neden olabilir. Bu yüzden sütü saklamak için hava geçirmez kaplar tercih edilmelidir. Özellikle açılmış süt paketlerinin ağzını kapatmak veya sütü uygun bir kapta saklamak önemlidir. Nem, sütün hızla bozulmasına neden olan bir etkendir. Bu yüzden sütün nemli ortamlarda saklanması önerilmez. Sütü saklamak için kuru ve serin bir yer tercih edilmelidir. Işık, sütün ışığa maruz kalması da bozulmasına neden olabilir. Bu yüzden sütü saklamak için ışık almayan bir yer seçilmelidir. Eğer süt cam bir şişede ise, mümkünse şişeyi karanlık bir dolapta saklamak daha uygundur. Saklama süresi, sütün oda sıcaklığında saklama süresi sınırlıdır. Gıda güvenliği açısından sütün maksimum 2 saat oda sıcaklığında saklanması önerilmektedir. Bu süreden sonra sütün bozulma riski artar ve tüketilmeden önce mutlaka buzdolabında saklanmalı veya tüketilmelidir. Sütü oda sıcaklığında saklamak riskli olabilir ve hızla bozulma riskini artırabilir. Bu yüzden sütün mümkünse buzdolabında saklanması daha güvenlidir. Ancak acil durumlarda veya seyahatlerde oda sıcaklığında saklama yöntemleri kullanılabilir. Bu durumlarda yukarıdaki şartlara dikkat ederek sütün bozulmasını önlemek mümkündür. Sütün oda sıcaklığında saklama süresi. Süt, oda sıcaklığında belli bir süre saklanabilir. Ancak bu süre sınırlıdır ve uygun koşullarda saklanmazsa hızla bozulma riski artar. Bebek sütünün oda sıcaklığında saklanabilecek süresi genellikle 2 saat olarak belirlenmiştir. Bu süre, sütün hijyenik şartlarda ve kapalı bir şekilde saklandığı durumlarda geçerlidir. Sütün oda sıcaklığında daha uzun süre saklanması, mikroorganizmaların üremesi için uygun bir ortam yaratır ve sütün çabuk bozulmasına neden olur. Bu nedenle, bebek sütünü oda sıcaklığında saklamadan önce tüketilmesi önerilir. Eğer çocuğunuz hala süt içmeyi sürdürebiliyorsa ve süt oda sıcaklığında kalmışsa, güvenlik açısından sütü dikkatle kontrol etmeniz önemlidir. Süt, bozulmuş bir koku ya da görünüme sahipse, kesinlikle tüketilmemelidir. Sütün oda sıcaklığında daha uzun süre dayanması için, ambalajı açılmadan önce buzdolabında saklayabilir ve ihtiyaç duyduğunuz miktarda ısıtabilirsiniz. Böylece sütün bozulma riskini azaltarak, daha güvenli bir şekilde tüketebilirsiniz. No Frost buzdolabı olmadan süt nasıl saklanır? Bir No Frost buzdolabı olmadığında, sütü oda sıcaklığında saklamak bazı zorluklar yaratabilir. Süt, çabucak bozulabilen bir gıda olduğu için doğru saklama yöntemleri önemlidir. Ancak, No Frost buzdolabı olmadan da sütü uzun süre taze tutmanın bazı yöntemleri vardır. İlk olarak, sütü mümkün olduğunca hızlı bir şekilde tüketmeye çalışmak en iyisidir. Çünkü oda sıcaklığında saklanan süt, birkaç saat içinde bozulmaya başlayabilir. Eğer sütü hızlı bir şekilde tüketme imkanınız yoksa, aşağıdaki yöntemleri deneyebilirsiniz. Öncelikle, sütü temiz ve steril bir kapta saklamak önemlidir. Kap, ağzı sıkı kapanan bir cam veya plastik kap olabilir. Kapın temizliğinden emin olmak için sıcak su ve deterjanla yıkayabilirsiniz. Sütü saklama kaplarına küçük porsiyonlarda doldurmak daha iyidir. Böylece sütün tamamı bir seferde bozulmaz ve tüketilemeyecek kadar fazla süt olmaz. Sütü oda sıcaklığında saklamadan önce, öncekileri tüketmek için daha önce hazırlanan sütü buzdolabında saklamanız önerilir. Böylece tazeliği korunmuş sütü tüketebilirsiniz. Sütü oda sıcaklığında sakladıktan sonra, sütün bozulmasını geciktirmek için bazı önlemler alabilirsiniz. Örneğin, sütü güneş ışığından uzak bir yerde tutabilirsiniz. Sıcak ve nemli ortamlardan da kaçınmanız önemlidir. Sütün oda sıcaklığında saklanan süresi oldukça sınırlıdır. Genellikle, sütü buzdolabı olmadan oda sıcaklığında en fazla 2 saat saklamanız önerilir. Bu sürenin üzerine çıkmak sütün bozulma riskini artırır. Sütün bozulduğunu nasıl anlarsınız? Süt, kötü kokar ve asidik bir koku yayarsa veya dışarıdan bakıldığında pütürlü bir görünümü varsa, muhtemelen bozulmuş demektir. Eğer hala emin değilseniz, bir miktar sütü deneyebilirsiniz. Boğazınızda bir yanma hissi veya kötü bir tat hissederseniz, sütün bozulduğunu söyleyebilirsiniz. Bu yöntemlerle, No Frost buzdolabı olmadan sütü daha uzun süre taze tutmanız mümkün olabilir. Ancak, sütünüzü mümkün olduğunca çabuk tüketmek ve güvenli bir şekilde saklamak için bir buzdolabına sahip olmanız tavsiye edilir. Sütün uzun süre dayanması için hangi ortam tercih edilmeli? Sütü uzun süre saklamak için doğru ortamın seçilmesi önemlidir. Oda sıcaklığında süt saklama, bazı risklerle birlikte gelir. Bu nedenle daha iyi bir seçenek olarak soğuk bir ortam tercih edilmelidir. Bebek sütü, İdeal olarak buzdolabının 2-4 derece Celsius arasında olduğu bir ortamda saklanmalıdır. Bu sıcaklık, sütün daha uzun süre dayanmasını sağlar. Buzdolabı sütün mikroorganizmaların çoğalmasını yavaşlatır ve dolayısıyla bozulmayı önler. Eğer buzdolabınız yoksa, sütü dışarıdan soğuk bir ortamda saklamak en iyi seçenek olabilir. Örneğin, balkonunuzda veya kilerinizde uygun bir sıcaklık bulunuyorsa, sütü bu ortamlarda da saklayabilirsiniz. Ancak sütün bu tür ortamlarda ne kadar süre dayanacağı, sıcaklık değişkenlerine bağlı olarak değişebilir. Not: sütü uzun süre saklamadan önce, steril bir kapta sakladığınızdan emin olun. Ayrıca sütün son kullanma tarihini kontrol edin ve tarihinden sonra kullanmaktan kaçının. Bozulmuş bir süt tüketmek sağlık sorunlarına yol açabilir. Sütü uzun süre saklama, özellikle anne sütü veya mama için önemlidir. Bebekler için en iyi besin kaynağı olan anne sütü, doğru şekilde saklandığında bebeğin sağlığını korumaya yardımcı olur. Mama ise özenle hazırlanmalı ve doğru koşullarda saklanmalıdır. Her iki durumda da sütün bozulmadığından emin olmak için dikkatli olmak önemlidir. Sütün doğru koşullarda saklanması, bebeğin beslenmesi için önemlidir. Uygun bir ortamda saklanan süt, bebek için sağlıklı ve güvenli bir besin kaynağı olacaktır. Sütün oda sıcaklığında saklanması hangi riskleri beraberinde getirir? Oda sıcaklığında sütlü ürünlerin saklanması çeşitli risklere neden olabilir. Bu nedenle sütlü ürünlerin en az ısıya maruz kalması için uygun bir ortamda saklanması önemlidir. İşte oda sıcaklığında süt saklamanın potansiyel riskleri: bakteri üremesi, süt, Oda sıcaklığında hızla bakteri üremesi için uygun bir ortam sağlar. Özellikle 4 ila 60 derece arasındaki sıcaklıklarda bakteriler hızla çoğalabilir. Bu bakteriler enfeksiyonlara ve besin zehirlenmelerine neden olabilir. Kötü kokuların ve tatların oluşması, oda sıcaklığında sütlü ürünlerin saklanması, sütün kötü koku ve tatlar oluşturmasına neden olabilir. Bu da sütlü ürünleri tüketilemez hale getirebilir. Besin değerinin azalması, oda sıcaklığında saklanan süt, zamanla besin değerini kaybedebilir. Özellikle sütün içeriğindeki vitaminler, mineraller ve proteinler zamanla bozulabilir ve etkisini kaybedebilir. Alerjik reaksiyonlar, sütlü ürünlerin oda sıcaklığında saklanması bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Özellikle süt proteini alerjisi olan kişilerde bu risk daha da yüksektir. Gıda zehirlenmesi, oda sıcaklığında saklanan süt, bakteri üremesi nedeniyle gıda zehirlenmesine yol açabilir. Bu durum baş ağrısı, mide bulantısı, kusma, ishal gibi belirtilere neden olabilir. Yukarıdaki risklerin önlenmesi için sütün mümkünse buzdolabında saklanması ve uygun hijyen kurallarına uyulması önemlidir. Sütü oda sıcaklığında saklamadan önce, tarihini kontrol edip sağlam ve uygun koşullarda saklanmış olmasına dikkat etmek önemlidir. Eğer süt bozulma belirtileri gösteriyorsa, kesinlikle tüketilmemelidir. Sütün bozulmadığına nasıl ikna olunur? Süt, sağlıklı ve güvenli bir şekilde tüketilebilmesi için doğru koşullarda saklanmalıdır. Sütün bozulup bozulmadığını kontrol etmek için bazı yöntemler kullanabilirsiniz. Birinci olarak, sütün tüketim tarihine dikkat etmek önemlidir. Sütün üzerindeki son tüketim tarihini kontrol ederek sütün bozulma durumunu anlayabilirsiniz. Son tüketim tarihi geçmiş olan sütleri tüketmek sağlık açısından riskli olabilir. İkinci olarak, sütün koku ve görünümünü inceleyebilirsiniz. Süt normalde hafif tatlı bir kokuya sahip olmalıdır. Ancak kötü bir koku fark ederseniz, sütün bozulmuş olabileceği anlamına gelebilir. Benzer şekilde, sütün rengi de normalde beyaz olmalıdır. Eğer sütün rengi soluk veya sarımsı bir renge dönüşmüşse, bozulma belirtisi olabilir. Üçüncü olarak, sütün kıvamına dikkat etmek önemlidir. Normalde süt pürüzsüz bir kıvama sahip olmalıdır. Eğer sütte pütürler veya topaklar fark ederseniz, sütün bozulmuş olabileceği bir işarettir. Bunların yanı sıra, sütün uygun şekilde saklanması da bozulma riskini azaltır. Sütü hava almaz bir kapta saklamak, sütün daha uzun süre dayanmasını sağlar. Ayrıca, sütü oda sıcaklığında saklamaktan kaçınmak ve buzdolabında muhafaza etmek de önemlidir. Sonuç olarak, sütün bozulup bozulmadığını kontrol etmek için son tüketim tarihine, koku ve görünüme, kıvama dikkat etmek önemlidir. Ayrıca sütün doğru bir şekilde saklanması da önemlidir. Sağlık açısından güvenli olmayan sütleri tüketmekten kaçınmak önemlidir. Kontrol etme yöntemi sonuç son tüketim tarihine bakma. Eğer son tüketim tarihi geçmişse, süt bozulmuş olabilir. Koklama: eğer kötü bir koku fark edilirse, süt bozulmuş olabilir. Görünüm kontrolü: eğer süt soluk veya sarımsı görünüyorsa, süt bozulmuş olabilir. Kıvam kontrolü: eğer süt pütürlü veya topaklı bir kıvama sahipse, süt bozulmuş olabilir. Bebek sütü oda sıcaklığında ne kadar süre saklanabilir? Bebek sütü oda sıcaklığında yaklaşık 2 saat kadar saklanabilir. Ancak, sütün içerisindeki bakteri ve zararlı maddeler çoğalma riski taşıdığından, mümkünse oda sıcaklığında uzun süre bekletmemek daha sağlıklı olacaktır. Bebek sütü buzdolabı olmadan nasıl saklanır? Bebek sütünü buzdolabı olmadan saklamak için steril bir kap veya biberon kullanabilirsiniz. Sütü oda sıcaklığında saklamak yerine, serin ve kuru bir yerde muhafaza etmek önemlidir. Ayrıca, sütü hava almayacak şekilde kapaklı bir şekilde saklamak da önemlidir. Bebek sütü nerede saklanabilir? Bebek sütü, buzdolabı olmadan saklamak için serin ve kuru bir yer tercih edilmelidir. Bu alan, güneş ışığı almamalı ve yakın ısı kaynaklarından uzakta olmalıdır. Ayrıca, kapaklı ve hava almayacak bir kap içerisinde saklamak da önemlidir. Bebek sütü buzdolabında kaç gün korunabilir? Bebek sütü buzdolabında 2-3 gün kadar korunabilir. Ancak, sütün tazeliğini ve güvenliğini sağlamak için mümkünse 24 saat içerisinde tüketmek daha uygundur. Ayrıca, sütün kokusu veya görünümünde bir değişiklik fark ederseniz, güvenlik nedeniyle hemen kullanmaktan kaçınmalısınız. Bebek sütünü buzdolabı olmadan nasıl saklamalıyım? Bebek sütünü buzdolabı olmadan saklamak için steril bir kap veya biberon kullanarak serin ve kuru bir yerde saklamak önemlidir. Gerekirse buzdolabı olmayan bir ortamda buz aküsü veya soğutucu poşet kullanarak sütü daha uzun süre koruyabilirsiniz. Ancak, bebeğiniz için en güvenli ve taze sütü tüketmek için bir buzdolabı kullanmanız tavsiye edilir. Bebek sütünü oda sıcaklığında ne kadar süre saklayabilirim? Bebek sütünü oda sıcaklığında 2 saat süreyle saklayabilirsiniz. Ancak bu süreyi geçirmemeye dikkat etmeniz önemlidir. Çünkü oda sıcaklığında saklanan süt, bakteri üremesi için uygun bir ortam oluşturabilir ve bebek sağlığı açısından risk oluşturabilir. Buzdolabı olmadan bebek sütünü nasıl saklayabilirim? Buzdolabı olmadan bebek sütünü saklamak için en iyi seçenek, temiz ve kapaklı bir termos ya da soğuk su dolu bir kap içinde saklamaktır. Bebek sütünü temiz bir şişede veya biberon içinde saklayarak, oda sıcaklığında en fazla 2 saat süreyle saklayabilirsiniz. Ancak sütünün hava temasından ve ısıdan uzak tutulması önemlidir.